Şöyle bir soruyla konumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki yandaki cisim hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda 80 metre yükseklikten bırakılıyor. Şimdi hava sürtünmesi eğer bizim için önemli değilse ivmemiz hep yer çekimi ivmesi ve kurallarımız hep aynı geçerli. 10 metre bölü saniye kare diyeceğiz ivmeye. Kaç saniye sonra yere düşer? Yere çarpma hızı kaç metre bölü saniye? 3 saniye sonra yerden yüksekliği, 2 saniye sonraki hızı. Şimdi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bizim yollar 5, 15, 25, 35 şeklinde gidiyor değil mi? Bak yazıyorum. 5, 5 metre gitti. Birinci saniyenin sonunda 5 metre yol aldı. Buraya geldi bu cisim. 15 metre daha gitti. İkinci saniyenin sonunda 15 metre yol daha aldı. Burada sıfırıncı anı. Bir saniye daha geçti. 25 metre yol daha aldı. Buradan geçiyor şimdi. Yavaş yavaş yazıyoruz. Geçerken de harekete devam ederken de yolları topluyoruz. Bak 5, 15, 25 gitti değil mi? Toplayarak gidin arkadaşlar. Ne oluyor? 5, 15 daha 20, 25 daha toplam 45 metre. Devam ediyoruz. 35 metre alacak. 5, 15, 25, 35 diye gidiyor ya. 45 metre zaten şurada yol aldığını toplamıştık. 35 daha koyarsak bunun üstüne toplam yerden yüksekliği ne buluyoruz zaten biz bunu? 80 metre olarak tespit ediyoruz. Zaten cisim 80 metre yükseklikten bırakılmadı mı? Bırakıldı. Demek ki bu cismin toplam uçuş süresi 4 saniye olacak. Neden? Şuraya geldi 1 saniye geçti. Buraya geldi 2, 3 ve yere çarptı 4. Az önceki anlattığım mantığı burada soru şeklinde çözüyoruz. Buradan geçerken hızı ne oldu? Onar onar üstüne koyuyoruz. Sıfırlık hızla bırakıldığı için serbest bırakılıyor cisim. Daha sonra 20 oldu. Onar onar üstüne koyuyoruz. 30 oldu ve 40 olarak yere çarptı gördüğünüz gibi. Aldığı yollar belli. Toplam mesafesi belli. Artık her şeyi bulabiliriz. Kaç saniyede yere düşer diyor A sorusunda. O zaman ne diyeceğiz biz burada? 4 saniye uçar. Dikkat edin toplam 4 bölme gidiyor. 1, 2, 3 ve 4. 4 saniye uçurduk. Yere çarpma hızı kaçtır? Bulduk 40. 4 saniye uçan cisim zaten kaç hızlanır? 10, 20, 30, 40 diyeceksiniz. 50 saniye uçsa bu cisim 10 ile çarpıp 500 diyeceksiniz arkadaşlar. 40 metre bölü saniye. 3 saniye sonra yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Birinci saniyesinde burada değil mi? 1 saniye. İkinci saniyesinde burada. Üçüncü saniyesinde burada. Soru bize ne diyor? 3 saniye sonra yerden yüksekliği bak. Üçüncü saniye geçtiğinde yerden ne kadar yukarıda bu? 35 metre yukarıda. O zaman 35 metre diyeceğiz.
Peki bunun aldığı yolu sorsa 3 saniye sonra ne kadar yol aldı derse şurayı söyleyeceğiz. Burayı da bulmuştuk zaten. 45 metre derdik. D'de ne diyor? 2 saniye sonraki hızı. 2 saniye sonra zaten 10, 20 oluyor. Gördüğünüz gibi 20 metre bölü saniye. Bu şablonu güzel öğrendiğimizde bütün sorulara bunları uygulayabiliriz arkadaşlar. O yüzden yani ben formülize etmeyi çok sevmiyorum yani bu işlemlerde. Fizikte zaten bir hayli formül fazlalığı var. Ekstra zihnimizde bir de bunları katarsak daha çok formül, daha çok karıştırma demek, daha çok zihnin yorulması demek. O yüzden olayın mantığını kavradığımızda formülize etmeye gerek kalmayacak. Şöyle bir soruyla devam edecek olursak diyor ki yandaki cisim hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda belirli bir yükseklikten yere bırakılıyor diyor. O zaman sürtünme yoksa 10 metre bölü saniye kare. Zaten genel olarak size sorulan sorularda hep sürtünmenin ihmal edildiğini göreceksiniz arkadaşlar. Yere çarpma hızı da 30, bak bu önemli. Bu cisim demek ki geldikten sonra yere çarptıktan sonra hangi hızla yere çarpıyormuş? 30. Şimdi bunu biraz geriye doğru sarın. Her saniye ivmesi 10 olmayacak mı bunun? Dikkat ederseniz her saniye 10. O zaman bundan bir saniye önce bunun hızı 20 idi. Bu sefer eksiltiyorum. Bundan bir saniye önce 10'du. Yavaş yavaş azaltıyorum bakın hızını. Bundan bir saniye önce de 0'dı zaten burada demek. Bakın tespit ettik, gördünüz mü? Şimdi bu cismin buradan geçtiği yolları şöylece yazalım. Ne kadar yol aldı? 5 metre. 15 metre. 25 metre. Kaç saniye uçtu? Birinci saniye. Yani şuraya yazalım. Şöyle. Birinci saniyenin sonunda burada. İkinci saniyenin sonunda burada. Üçüncü saniyenin sonunda da yerde. Burada sıfır anı. Bırakıldığı noktanın yerden yüksekliği. Yani soru bize diyor ki şunları lütfen toplayın. Toplayın arkadaşlar. 25, 15 daha 40, 5 daha 45. Demek ki 45 metre yükseklikten bırakılmış. 45 metre. Cismin havada kalma süresi. Toplam 3 saniye uçtu. 3 saniye. 2 saniye sonra yerden yüksekliği ve aldığı mesafe. Bakıyorsun, geliyorsun, bakıyorsun. 2 saniye sonra nerede bizim hareketli? Şurada değil mi? Aldığı mesafe ne kadar? 15 artı 5'i alıyor. Bak dikkat edin, 20 metre yol alıyor. Aldığı mesafe 20 metre. Yerden yüksekliği ne kadar? 25 metre. 2 saniyenin sonunda. 25 metre. İşte olaylar bu arkadaşlar. Yani bunda abartılacak, gözümüzde büyüteceğimiz hiçbir şey yok. Gayet kek bir konu, gayet basit bir konu. Hiç soru kaçırmayacağınız kaliteli bir ünite yani. Bu şekilde. Diyor ki K ve L cisimleri şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor ve K ve L büyüklüğündeki hızlarla çarpıyor. Buna göre yere çarpma hızlarını soruyor. Burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Biz ne dedik? Yolları 5, yani 15, 25 diye yazabildiğimiz gibi bunların yerine H, 3H, 5H diye de yazabiliriz. Şimdi birinci hareketliğe bakarsak aldığı yollar şu şekilde olmak zorunda. H, 3H, 5H'a geçmiyorum. Niye? H ile 3H'ın toplamı 24H ediyor. Zaten atıldığı yükseklik 4H yüksekliği. O halde ne diyoruz? Demek ki bu bir saniye sonra H'lık yolunu aldı. Daha sonra 3H'lık yolunu aldı, alarak yere çarptı diyoruz zemine. O zaman bunun bir saniye sonraki aldığı yol H. Hızı ne kadar? 10. İkinci saniyenin sonunda hızı ne? 20. K'yı bulduk mu? 20 ile yere çarpıyormuş. Ya da 2V de diyebilirsiniz. Sorun değil. Bu cisim ne kadar uçacak o halde? Bakın. 1H yüksekliğinden atılmış. 1H yüksekliğinden atan 5 metre yol alıp yere çakılmaz mı? Çakılır. O halde bunun uçuş zamanı da 1 saniye diyeceğiz. T 1 saniye uçuyor. Bu ne kadar uçuyor arkadaşlar? 2. Bu 1 saniye uçuyorsa hızı 10 oluyordur. 10 metre bölü saniye. O zaman buraya da 10 yazıyoruz. 20 bölü 10 2'dir diyerek soruyu bitiriyoruz. İşte bu kadar. Sürtünmeler önemsenmeyen ortamdaki X noktasından boyutlar önemsenmeyen bir araç 20 metre bölü saniyelik hızla geçtiği anda H yüksekliğindeki cisim de serbest bırakılıyor. Araç Y noktasına geldiğinde cisim arabanın üzerine düşüyor. Buna göre H kaç metredir diyor. Aracın sabit hızla hareket ettiğini söylemiş. Şimdi biz arkadaşlar neyi biliyoruz? X eşittir V çarpı T değil mi? Bu kuralımız geçerli. Sabit hızla hareket eden bir sistemde bunu uyguluyoruz. Arabanın alacağı yol ne kadar toplam? 80 metre. Eşittir. Hızı ne kadarmış? 20 çarpı T. O halde aracın hareket süresi toplam kaç saniye olacak? 4 saniye. Bu araç 4 saniye hareket ederken bu cisim de 4 saniye hareket etmiş olacak ve arabanın üstüne düşecek. Çünkü Y'ye geldiği anda cismin arabanın üzerine düştüğünü belirtiyor. O zaman bu cismin uçuş süresi toplam kaç saniye olacak? Bunun da 4 saniye olacak diyeceğiz. 4 saniye bu cismi uçurursak aldığı yolu tespit edelim. 5, 15, 25, 35. O halde H yüksekliği bunların toplamıdır arkadaşlar. Bunları toplamıştık zaten daha önceden. 80 metre. Yani genel olarak soru tipleri benzerdir. Hani daha çok soru çözerek serbest düşmede bunu iyi kavrayın. Serbest düşmeyi kavradığımızda da aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağıya eğik atışı, yatay atışı rahatlıkla çözeceksiniz. Hiç endişe etmeyin yani. Şimdi yollar illaki sürekli bildiğimiz cinsten olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Biz normalde ne diyoruz? 5, 15'i verdi diyelim. 20 metreden bırakıyor. Üstüne 35'i verdi diyelim. 45 metreden bırakıyor. 25, 35'i verdi diyelim. Toplam 80 metreden bırakılıyor. Bunlar bildiğimiz şeyler ve burada rahatlıkla 10, 20, 30, 40 diye yazabiliyoruz. Yani her zaman böyle olmayabiliyor. Bazen yolu, bazen hızı farklı verebiliyor. Örneğin bu cismin hızı mesela belirli bir ilk hızı olsa yukarıdan aşağı düşey atış oluyor. Onu orada inceleyeceğiz ama burada da söyleyelim bir. Diyelim ki bunun hızı 2 metre bölü saniye olsun. Başlangıç hızı. Bunun hızı üstüne 10 koyarız arkadaşlar. 0 olunca ne yapıyoruz? 10 diyoruz değil mi? Bir saniye sonra 10 diyoruz. Ondan sonra 10'un üstüne 10 koyuyoruz. 20 diyoruz. 2 olsa 10 koyarız. Hızına 12 deriz. Bir daha 10 koyarız. 22 deriz. Yani bu şekilde tespit edebiliriz. Yol farklı olursa nasıl olacak o halde? Onu bir tespit etmeye çalışalım. Orada da şöyle diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim bu hareketin hızlanan bir hareket olduğunu siz biliyorsunuz.
Şurada m'in bir önemi yok. Sistem eğer sürtünmesiz bir sistemse şuradaki kütlenin hiçbir şeyi yok. Takılmayın yani ona. Bu cismin hareketi hızlanan bir hareket. V ve T grafiğini şöylece incelediğinizde gelecek hızlanıp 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 bir T süre sonunda yere çarpacak değil mi? Bakınız burada belli başlı formüller var ama siz grafiğin mantığını anlayın. Formülü boş verin arkadaşlar. Şimdi bu grafiğin altındaki kalan alan aslında bunun VT grafiği olduğu için aldığı yol olacak. Bura kaç metre olacak o zaman aldığı yol? 100 metre. Bunun alanı demek ki 100 arkadaşlar. Şimdi gelin bunu yüzleyelim. Bu üçgenin alanı ne olur? Şöyle yazalım detaylıca. Alanı eşittir V çarpı, yani şu uzunluk V, şu uzunluk da T olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2 olmuyor mu? VT bölü 2 eşittir 100 olacak. V ile T'nin çarpımı ne çıktı o zaman arkadaşlar? 200. İçler dışlar çarpımı yaparız. Burada iki tane bilmediğimiz bir şey var. Bir V var, bir de T var bak. Bize sorunun sorduğu şey de o. Uçuş süresi ve yere çarpma hızı. Bu bunun aslında yere çarpma hızı, son hızı. V son. Biz buna V demiş olduk. Bu da T, zaman, uçuş süresi. Peki bildiğimiz bir şey de şu. Bu grafikte bir de eğim var değil mi? Eğim bize neyi verir arkadaşlar? Hız değişimini. Bizim eğimimiz burada ivmeyi vermeyecek mi? Niye? Çünkü ivmeye biz ne dedik arkadaşlar? Delta V bölü T dedik. Bakınız V'yi T'ye böldüğümüzde gördüğünüz gibi A'yı buluyoruz. O zaman elimizdeki grafikte V var, T var. Böldüğümüzde A çıkacak. O halde V bölü T diyoruz. Bunları güzel kavradığımızda uygulaması çok keyifli oluyor. V bölü T ne olacak? Bizim ivmemiz aynı zamanda G değil mi arkadaşlar? Bütün sistemin ivmesi yer çekimi ivmesi demiştik. O zaman V eşittir G çarpı T yazabiliriz. G kaç? 10. Yer çekimi ivmesini 10 olarak alacağız. Burada yazmamışız ama normalde 10 diyoruz. 10 çarpı T oldu. O halde biz yukarıdaki grafikte arkadaşlar V'nin yerine ne yazacağız? 10T. Gelin şurada şunu yerine yazalım. 10T yazdım V'nin yerine. Bir T de yanında var. 10T kare olacak değil mi bu ifade? Eşittir 200. 10T kare eşittir 200 diyoruz. Onları götürdüğümüzde T karemizin bizim 20 olduğunu görürüz. Peki şuraya devam edecek olursak T kare eşittir 20 ise T kare eşittir 4 çarpı 5'tir. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda T kare T diye çıkar. 4 2 diye çıkar. 5 çıkamaz. 2 kök 5 saniye. Bak bu şekilde de bir uçuş süresi tespit edilebilir yani hiçbir problem yok. 2 kök 5 saniye uçmuş arkadaşlar. Normalde şöyle diyoruz işte V son eşittir AT diyoruz. V x eşittir 1 bölü 2 AT kare diyoruz. Aslında o da buradan çıkıyor yani değişen bir şey yok. Bu olayın mantığını kavradınız da onları rahatlıkla uygularsınız arkadaşlar. Uçuş süresini bulduk. Bunu bulduk. 2 kök 5 saniye.
Neyi bulmadık peki arkadaşlar? Cismin hızını, son hızını. Her saniyede bu ne dedik az önce? Onar onar hız kazanıyor değil mi? 2 kök 5 saniye sonra ne kadar hız kazanacak? 20 kök 5 metre bölü saniye ile çarpacak. Bunu 10 ile çarpıyoruz. Niye? Bir saniye sonunda 1 kere 10 10 yapmıyoruz mu? 2 saniyenin sonunda 2 kere 10 20 yapmıyoruz mu? 3 saniyenin sonunda 3 kere 10 30 yapmıyoruz mu? Yani ivmeyle çarpıyoruz aslında. O halde buraya ne diyeceğiz biz arkadaşlar? 2 kök 5 çarpı 10 diyeceğiz. O da 20 kök 5'te yere çarpma hızı olacak bunun. İşte bu grafiğin mantığını anladığımızda aslında olayı çözmüş oluyoruz biz. Şurada ben şunu da size söyleyeyim değerli arkadaşlar. Şurası GT'ye dikkat ederseniz. GT değil mi? V eşittir GT. Bunu buraya koyduğunuzda GT G çarpı T bölü 2 GT kare oluyor bak. G çarpı T kare eşittir. Bu ne oluyor? Yerden yüksekliği değil mi? H oluyor yani. H eşittir G T kare bölü 2. Bak burada payda da 2 var. O zaman genel olarak bize verilen bir formül var şöyle. H eşittir 1 bölü 2 G T kare yazabiliriz. G de 10 zaten. H eşittir 5T kare diyebilirsiniz. Bu hepsi için geçerlidir. Çünkü bütün sistemde cisim zaten hızlanan hareket yapıyor. O zaman H yerine hep 5T kare koyabiliriz biz. Örneğin ne diyelim arkadaşlar? 80 metre diyelim. Varsayalım burası 80 olsun. H eşittir 5T kare diyeceksiniz diyelim. H 80 eşittir 5T kare dediğimizde her iki tarafı 5'e bölüyoruz. 80 bölü 5 kaç çıktı? T kare eşittir 16. T eşittir 4 saniye çıktı bak gördüğünüz gibi. Zaten uçuş süresi kaç oluyor 80'de? 5, 15, 25, 35. Bak topla. Burası 80 çıkıyor. Kaç saniye? 1, 2, 3, 4. İşte 4. Yani bu H eşittir 5T kareyi de bazen formüllerde uygulayabilirsiniz. Yani böyle bilmediğiniz şeylerde ya da bir grafik çizip hemen altındaki kalan alan, eğim eşleştirip, özdeşleştirip güzel neticeler elde edebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Olay bu yani, basit.